Ee, daha da ne haber?
İyiyiz, eksik olma.
Ne olsun abi işte.
Daha ne olsun? Yusuf'u baş göz edip getirmişler.
Yengem nasıl abi? Emine?
Nasıl sıyırdın paçayı baba? Başın niye derde girdiydi?
Uzun hikaye.
Ya kimmiş orada babama musallat olanlar?
Anlatırım abi. Acelenle hele bir soluklanalım da. E hadi sene kızım. Yoldan geldik, karnımız aç.
Sahi.
Hadi.
Dalmışım.
Ee, siz nasılsınız efendim?
Sağ ol yavrum, iyiyim.
Bu da benim büyük oğlan Sabri. Söylemiş miydim?
Söylemiştim be baba, söylemiştin. Sen onu bırak da bana şeyi anlat ya.
Gelsene bir dakika abi. Mutfağın musluğu damlatıyor. Sen anlarsın. Gel.
Ha, tam sırasıydı mutfağın musluğunun.
Dede sus.
Ha, Sen de öyle alık alık bakma suratıma.
Sus.
Bir bir diyeceğim babalara yediğin naneleri. O zaman görürsün gününü.
Aman dede ya.
Neydi oğlum o öyle kaş göz işaretleri? Ne saklıyorsunuz? Kimden saklıyorsunuz?
Sesini yükseltme abi. Ayıp olacak kadıncağıza.
Nereden çıktı bu kadıncağız ya? Neyin nesi, kimin fesi?
E, babamızın hanımı işte.
Ya Fiko, deli etme beni.
Kendisi analığımız oluyor.
Ya onu anladık anladık da ne evliliği bu böyle durup dururken?
Gönül ferman dinler mi abi?
İyi güzel de ne yapacağız baba? Nerede kalacaklar?
Bilmiyorum kızım, henüz bilmiyorum. Bir şeyler düşüneceğiz elbet. Sen hazırla şu kahvaltıyı hadi.